Şurası. Heh. Yeşil renkli olan altmış beş yaş üstü bu dalgada gördüğünüz gibi hızlı bir artış gösteriyor. Bir de lacivert olan elli altmış dört yaş arası. Yani üçüncü dozu gelen ama aşısını yaptırmayan yaş gruplarında hızlı bir artış olduğunu buradan çok rahat görebiliyoruz. Ama daha önceki İngiltere varyantında bakın burada çok rahat görüyorsunuz. altmış beş yaş üstü çok altlardaydı. Biliyorsunuz e, Sayın Bakanımızın her cuma günü hesaplanan e, yüz bin nüfusa düşen vaka, haftalık vaka sayısı normalde on on altı Temmuz tarihleri arasında yirmi yedilere kadar düşmüşken e, on yedi yirmi üç Temmuz tarihleri arasında bu rakam kırk beşlere kadar çıktı. Hatta bir sonraki hafta, yani yirmi üç Temmuz'dan sonraki bugüne kadar da şu anda e, öngörümüz bugün ve yarın rakamlarıyla birlikte bu rakamın e, yaklaşık doksanlara, yani yüz bin nüfusta haftalık e, vaka sayısının e, yüz doksanlara çıkacağını e, öngörüyoruz. Bugünkü ve yarınki rakamları da eklediğimizde. Burada tabii Kurban Bayramı'nın etkisi, pandemideki bu dalga seyirlerinin e, bir e, farklı bir seyirde, yani bazen gerçekten çok ciddi önlemler alındığı zaman, kapanmalar olduğu zaman da artışı görüyoruz ama buradaki artış biraz daha hızlı çünkü gerçekten Kurban Bayramı'nda maalesef tedbirleri elden bıraktık. Geçen Kurban Bayramı'nda olduğu gibi ve bu da vaka sayılarının çok hızlı bir şekilde, yani bir haftada yüzde yüz bir artış olduğunu gördük. Önümüzdeki hafta daha da artacağını şu an öngörebiliyoruz. E, vatandaşlarımızdan tabii e, önceliğimiz aşı olmakla birlikte tedbirleri elden bırakmamalarını, çünkü vaka sayılarının özellikle delta varyantı ağırlıklı bir şekilde arttığını buradan e, söylemek istiyorum. Şu an Malatya genelinde e, on sekiz yoğun bakım e, hastamız var. Bunun e, maalesef beş tanesi entübe.
Bu e, yoğun bakımda yatan hastalarımızın e, çoğu, hatta yüzde doksan beşte diyebilirim, maalesef aşısız. yüzde beşlik bir kesim evet aşı yaptırmış ama antikor belki gelişmemiş, koruyuculuğu olmamış ve e, birlikte başka hastalıkları da olan e, hafif de seyretse maalesef genel kliniğini bozan bir tabloyla yoğun bakıma yatırılan hastalarımız var. Burada şunu ifade etmek istiyorum. Hem servislerde hem yoğun bakımda neredeyse yüzde doksanın üstünde bir e, aşısız hastamız var. Yoğun bakımda yüzde doksan beşin üzerinde aşısız hastamız var. Veya e, aşılı olup da altmış beş yaş üstü e, iki doz Sinovac yaptırdıktan sonra üçüncü dozunu yaptırmayan bir kesim e, hala var biliyorsunuz. Dün Sayın Bakanımız Türkiye genelinde yaklaşık dokuz milyon kişinin ilk iki doz aşısını altmış beş yaş, e, elli yaş üstü ilk iki doz aşısını yaptırıp üçüncü doz aşısını yaptırmayan e, kişi sayısı olduğunu ifade etti. Bu da ilimizde yaklaşık seksen bin civarında. Yani vatandaşlarımızın özellikle tabii ki e, ilk dozunu yaptırmayanların öncelikli olarak yine e, altmış beş yaş üstü veya elli yaş üstü diyelim. elli yaş üstü de eğer üçüncü doz aşıları e, sisteme düşmüşse mutlaka aile hekimliklerine, e, ilçe müdürlüklerine, il müdürlüğümüze, kamu hastanelerine, hatta özel hastanelere, üniversite hastanemize başvurarak aşılarını yaptırmalarını şiddetle buradan öneriyoruz. Az önce gösterdiğim grafikte gördüğünüz siz de bir önceki İngiltere varyantının olduğu e, pik yaptığımız Nisan ayının ortalarında altmış beş yaş üstü e, aşılıydı ve yeni aşılanmıştı. E, bu nedenle orada gördüğünüz gibi alt seviyelerde bir artış oldu. Daha çok aşılanmamış bir e, genç kesimde e, artış olmuştu. Ama şu anda yine e, bu dalganın başlangıcındayız. Dördüncü dalga diyoruz. Delta varyantının oluşturduğu. Burada e, yine yeşil renkte gösterilen altmış beş yaş üstünün ve lacivertle gösterilen elli altmış dört yaş arasının daha fazla arttığını görüyoruz. Çünkü burada maalesef dediğim gibi ilimizde seksen bin kişi üçüncü doz aşısı geldiği halde aşısını yaptırmayan bir kesim var. E, zaten daha önceki birçok çalışmada da gösterildi. Aşının etkinliği e, belli bir süre sonra, özellikle altı aydan sonra antikor seviyelerinin düştüğünü çok iyi biliyoruz ve bu da bize şu an onu gösteriyor. E, tabii bundan daha önemlisi bir aşı yaptırmayan yüzde kırklık bir kesim var. Biliyorsunuz Sayın Bakanımız açıklıyor. Her gün hem vaka sayısını hem de il il e, tek doz da olsa aşısını yaptırmış e, vatandaşlarımızın sayısını, oranını belirtiyor. Bizim şu anda hedef nüfusumuz yaklaşık altı yüz bin e, ve yüzde altmışı, dün tam yüzde altmıştı dün akşam itibariyle, yüzde altmışı tek dozda olsa aşısını yaptırmış.
E, bugünlerde bir yoğunluk var yine çünkü ikinci dozlar başladı. O ilk dozu yaptıranların ikinci doz e, zamanları geldi, özellikle on sekiz yaş üstünün. Şimdi bir yoğunluk var ama hala o yoğunluk sadece ikinci dozunu yaptıranlarda. İlk dozunu yaptırmayan bir yüzde kırklık kesim var. Aşı tereddütü yaşayan, aşı karşıtı olan maalesef bir kesim var. Biz bunu e, sosyal medya aracılığıyla, sizin aracılığınızla e, kırmaya, insanlarımızı ikna etmeye çalışıyoruz. Tabii ki zorunluluk yok. Ama gerçekten dün Sayın Valimizle de esnaflarımızı gezdik. Böyle bir e, algı var. Yani işin uzmanı olmayan hekim, hekim dışı, sağlıkçı olmayan insanların anlattıklarından etkilenen bir kesim var. Ve bu kesim de maalesef yüzde kırk gibi çok büyük bir kesim. E, toplumun yüzde yetmiş beşi bağışıklanmadıkça da biz bu virüsten kurtulamayacağız. Şimdi bizden çok daha yoğun bir şekilde aşı yapan İngiltere örneği var önümüzde. Ee, orada kendi isimleriyle anılan varyantta yaklaşık e, altmış bin altmış beş bin vaka görmüşlerdi. Ve o zaman e, vefat sayıları da binin üzerine çıkmıştı. Ama bu delta varyantının e, yaşandığı sürede İngiltere'de gerçekten elli binlere kadar çıktılar ve vefat sayıları e, yetmiş seksenleri geçmedi günlük. Yani aşının çok büyük etkili olduğunu e, gösteren bir ülke şu anda bize İngiltere. Biz de yüzde altmışlara ulaştık ama bu hala düşük bir rakam. Toplumun yüzde yetmiş beşi bağışıklanmadıkça, hatta iki dozunu yaptırıp belli bir süre geçmedikçe maalesef aşının tam koruyuculuğu olmuyor. Az önce de ifade ettim, işte yoğun bakımda yatan hastalarımızdan bu çok rahat e, görülebiliyor. yüzde doksan beşi maalesef aşısız. Servislerde yatanların yüzde doksanı aşısız. Biz e, arkadaşlarımız e, tüm ilçelerde e, hastalarımızın ayaklarına gidiyoruz. Köylerimizde e, gerçekten de hem BioNTech hem Sinovac için, eğer BioNTech'te altının katları olursa flakonu orada çözdürüp orada yapıyoruz. Tüm arkadaşlarımız seferber olmuş. Yoğun bir şekilde aşılama e, kampanyamızı gerçekleştirmeye çalışıyoruz ama bu yüzde kırklık kesimi de bir an önce e, kamu hastanelerimize, aile sağlığı merkezlerimize, ilçe müdürlüklerimize, il müdürlüğümüze randevusuz bir şekilde aşı yapacak durumda olduğumuzu ifade ederek herkesi şiddetle aşıya davet ediyorum ki bu dördüncü dalga dediğimiz delta varyantının oluşturduğu bu dalgayı da inşallah e, hiç kayıpsız, inşallah yoğun bakıma girişin çok az olduğu, e, ağır semptomlara olan hastaların az olduğu bir e, dalga ile inşallah geçirip bitirelim diye umut ediyoruz. Şimdi toplam yapılan doz sayısı altı yüz otuz beş bin, neredeyse beş yüz, altı yüz otuz beş bin beş yüz civarı aşı yapıldı. Yani birinci dozda üç yüz altmış bin, ikinci dozda iki yüz otuz bir bin doz aşı uygulandı.
E, burada az önce de ifade ettiğim ikinci dozdan belli bir süre, özellikle on beş gün diyoruz buna, on beş gün geçtikten sonra biz aşının etkinliği artık başladı diyebiliyoruz. Hem aşımızı hem de tedbirlerimizi elden bırakmadan aşımızda olarak inşallah bu dördüncü dalganın ülkemizde, ilimizde daha hafif geçmesini umut ediyoruz.